Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin e, değerli temsilcileri, Makine Mühendisleri Odamızın değerli genel başkanı, beş değerli odamızın şube başkanları, e, değerli katılımcılar, belediyemizin çok kıymetli yöneticileri, hepinizi e, bu kıymetli organizasyon için tekrar kutluyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Şube başkanımız ve genel başkanımız çok güzel e, teknik bir takım değerlendirmelerde bulundular. E, ben de birkaç özel hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz esasında e, yangınları belki böyle bir resmi sınıflandırma yok ama benim kafamda şöyle bir dörtlü değerlendirme var. İzmir'de biz neyle yüz yüzeyiz diye. Birincisi kırsal alan ve ormanlık alanda e, ya, yoğun bir biçimde yaşadığımız yangın problemi var. Bu bizim diğer kentlerden ayrışan özelliklerimizden belki birisi. Çünkü orman alanıyla çok iç içe yerleşim alanlarından oluşan bir kentiz. Ee, şükür ki ormanlarımız çok fazla, bu iyi bir şey ama öteki taraftan kentsel alanla çok fazla bütünleşik olmasının riskleri çoğaltan bir yanı var. Ee, ikinci alanımız kentsel alan. Ee, burada da çok sayıda yangınla yüz yüzeyiz. Ee, buradaki depolarımız da yıllara sari kadim e, sorunlu yapılaşma süreçleri, dar sokaklar, ruhsatsız yapılar, tüm ülke kentlerinde olduğu gibi İzmir'de de e, sağlıklı bir biçimde nitelikli bir kentsel yenilenmeye muhtaç alanlar. E, üçüncü e, ve esasında sorun olmasını ummadığımız ama belki de daha büyük sorun olan alan sonra yapılaşan, özellikle oda başkanlarımızın da ifade ettiği yüksek yapılar ya da kompleks yapılar. Bunlar e, ayrı bir risk alanı ve onların süreçlerinin çok bambaşka bir biçimde yönetilmesi gerekiyor. Dördüncüsü de son dönemde yoğun biçimde belki daha fazla gündeme geldi. Çok fazla ülke gündeminde değildi, araç yangınları. Ee, özellikle yolcu taşıyan otobüslerin e, yahut e, dönüşüm akaryakıttan gaza dönmüş araçların yarattığı tehlikeler ya da on numara yağ kullanan araçların yarattığı tehlikeler ve benzeri. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda e, belki bu, bu sınıflandırmayı başka açılardan da ele almak mümkün olabilir ama biz kabaca böyle bir değerlendirme yaptığımızda görüyoruz ki e, esasında yangınla ilgili işler yangın olduğu anda başlamıyor. Ne yazık ki ülkemizdeki temel yanılgı, biz e, yangının olduğu ana kadar yangın diye bir gerçek yokmuş, böyle bir sorun yokmuş ve hiç de başımıza gelmeyecekmiş gibi yaşamayı seçiyoruz. Öyle davranıyoruz. E, hatta öyle yapıyoruz ki e, yangınla ilgili önlem almak isteyen idarelerin yahut birimlerin, e, denetim yapan kuruluşların e, yaptığı çalışmaları da ayaklara bağ görüyoruz.
E, ama yangın olduktan sonra da e, çok yoğun bir biçimde vah vah tüh tüh diyerek kafamızı taşlara vurarak belki ne yapılmadığını e, ya da e, idarelerin neyi eksik yaptığını, e, neyi atladığını sorup e, sonra da eğer bu bir orman yangınıysa fidan dikelim, vicdanımızı rahatlatalım biçiminde kendimizi sürecin sonunda bir şekilde rehabilite ediyoruz. Oysa süreç böyle işlememeli. Doğrusu bu değil. Böyle de, böyle de bir gerçek var ki biz e, yangınları olmadan önce önleyebilecek önlemleri almakla da mükellefiz. Ve toplum olarak da şu önlemi binanızda almak zorundasınız dediğimizde e, hayır e, yahut bunun arkasından nasıl donanırım diye mazeret uydurup öteki taraftan da yangın çıktığında idareler niye önlem almadı deme hakkına da sahip değiliz. Böyle bir ikiyüzlü değerlendirme yapma hakkına da sahip değiliz. Dolayısıyla biz kurum adına söylüyorum, e, en fazla serzenişlerden birisini itfaiye dairemizin yangını önlemek için binaların yangından korunmasına dair yönetmeliğe uygun hareket etmesine ilişkin izinleri verirken e, alıyoruz. Çok yoğun şikayet alıyoruz. Şikayetin sebebi benim binamı yangına hazırla biçiminde değil. Bana bu yönetmeliğe uyma, uymayacak bir şekilde kolaylık sağla. Böyle bir şey yok. Olamaz. Yani biz hiçbir zaman hiçbir surette de dairemize bu yönde bir e, siyasi tavassutta da bulunmuyoruz. Başkanlarımız da böyle bir eğilim içerisinde değil. Tabii ki biz olmayan bir ayak bağını yaratalım, e, zorlayalım yahut mükerrer iş yapalım. E, bunları istemeyiz. Arkadaşlarımıza da zaten mükerrer denetim, mükerrer ilave ilave e, tespit yapmayın. Tespitlerinizi sapasağlam bir seferde yapın ve sıkı sıkı takip edin talimatını veriyoruz ama hiçbir zaman da buna uymasınlar, bunu yapmasınlar, bunu da e, görmeyelim deme hakkına sahip değiliz. E, bu bir ikiyüzlü durumdur. Bunu bir tespit olarak hepinizin bilgisine sunmak isterim. E, hiçbirimizin de binalarımızı ya da yaptıktan sonra yüzlerce binlerce insanın yaşayacağı, gireceği, çıkacağı binaları bu tedbirlerden mahrum bırakmaya da hakkı yok. Bu kıymetli bir şey. E, eksiği olabilir mevzuatın, yönetmeliğin bu anlamda gözden geçirilmesi gereken unsurları olabilir, şikayet edilen e, farklı farklı açılardan bakılan değerlendirmeler olabilir. Bunlar genişletilir, değerlendirilir. E, ilgili idareler bunlara bakar. E, bizler de tespitlerimizi iletmekle mükellefiz, iletiriz. Ama böyle bir yönetmelik olmasın, binalar yangına hazırlanmasın yahut hazırlansın, herkesin binası hazırlansın ama benimkinde uygulanmasın bu yönetmelik deme hakkına sahip değiliz. Bu gerçeği hepimizin içine sindirmesi ve önce kendi binamızın, kendi yaptığımız yapının, kendi inşaatını yükümlendiğimiz tesisin yahut komşumuzun bu anlamda hassasiyetle e, kurallara uymasını sağlamamızın temel görev olduğunu bilmemiz gerekiyor.
E, bunu bir e, temel tespit olarak söylemeliyim. Bunu araç yangınları için de böyle söyleyebiliriz. Bu anlamda da denetimi oda başkanımız değil de çok kıymetli. E, bu araçlar nasıl dönüşüyor, nasıl trafiğe çıkıyor, e, akaryakıt alma süreçlerinden dönüşüm süreçlerine kadar nasıl denetleniyor? İnanın bunları bilmiyoruz ama bu bilmediğimiz araçlarda seyahat etmek durumunda kalabiliyoruz. Hepimizin canı yahut bu araçtan kaynaklı olarak yanında bulunduğunuz kazaya karıştığınız bir biçimde dolaylı olarak yine canı malı tehlike içerisinde. Bütün bunların olduğu zaman nasıl olduğu diye değerlendirilmek yerine bilimsel gerçeklerle nasıl olabileceğine ilişkin öngörülerle masaya yatırılıp e, koyulmuş kuralların uygulanması bile birçok açıdan e, bazı şeyi önleyebilir durumda. Ama biz toplum olarak koyulmuş kuralların arkasından dolaşmayı seviyor ya da buna ilişkin yollar aramaya bayılıyoruz. Bundan vazgeçmek bu konuda da önemli bir hassasiyet. Diğer taraftan biz kentsel ve kırsal alandaki yangınlar için Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi anlamında e, ve onu bütünleyen diğer lojistik dairelerimiz anlamında kapsamlı ve sistematik bir hazırlık içerisindeyiz. İzmirlilerin bunu bilgisine sunmak da isterim. Biz belki ülkedeki kapasitesi en fazla gelişmiş, e, en yüksek yapılara dahi yüz dört metre sanırım e, bir sepetli aracımız da var. E, müdahale etme kapasitesi olan e, bir e, itfaiyeyiz. E, bu itfaiyemizi de özellikle, özellikle e, endüstriyel tesislerin, yüksek yapıların bulunduğu bölgelerde, bulunduğu bölgelerin niteliklerine göre de ayrıca yapılandıracak bir kapasite yaratmaya çalışıyoruz. E, söz gelimi Ali Ağa itfaiyemiz endüstriyel yangınlara müdahale edebilecek robotik araçla da donatılmış ve e, özellikle bir kimyasal e, zenginlikle o bölgeye uygun yangınlara müdahale edebilecek bir e, personel ve araç ekipmanla donatılmış bir itfaiye. E, benzer şeyi e, diğer endüstri bölgelerinde de yapmaya çalışıyoruz ki o yangınların niteliği konusu itibariyle diğerlerinden çok farklı. E, dün Tuzla'da da görüldü. Bunun ne kadar özellikli bir durum olduğu, yangın sırasında bir patlama yaşanmasından da ki Allah korusun yangın sırasındaki patlama çok sayıda müdahale eden ateş savaşçısının da canından olmasına yol açabilirdi. Ee, onun için e, endüstriyel yangınlara müdahale de ayrı bir özellik taşıyor. Ben gerek bu endüstriyel yangınlara gerek diğer tüm yangınlarda canını siper eden e, ateş savaşçısı arkadaşlarımı da burada sizlerin huzurunda bir kez daha kutlamak istiyorum. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok kutsal bir görev yapıyorlar. E, son olarak da son dönemde İzmir'in de gündemine, ülkenin de İzmir'den başlayarak gündemine düşen e, kırsal alan orman yangınlarına değinerek sözlerimi noktalamak isterim. Biliyorsunuz e, İzmir'de beş bin hektarı aşan bir alan e, yandı, orman alanı yandı. E, hepimizin de ciğeri yandı esasında. Çok e, ülkenin de gündemini işgal etti. Biz de çok yaralandık.
Ee, esasında bu konuda şöyle bir küçük özet yapılabilir. Bizim orman yangınlarımız mevsimsel olarak Temmuz ayının son haftasıyla Eylül'ün son haftası arasında gerçekleşiyor. Bunun e, bir takım insani, bir takım doğal sebepleri var. Birincisi bu e, Temmuz sonundan itibaren bir yağmurlu, pardon bir rüzgarlı mevsime giriyor İzmir. Yüksek alanlarda daha fazla rüzgarın alındığı bir dönem ve e, Eylül sonuna kadar bu rüzgar yangının yaygınlaşması anlamında, hızla yayılması anlamında çok önemli bir faktör olabiliyor. Bundan önce yangın, orman yangını olmuyor mu? Oluyor. İtfaiye teşkilatımızın raporlarını incelediğinizde bu dönemde de Mayıs ayından itibaren yangınlarda, kırsal alan yangınlarında artış olduğunu görüyorsunuz. Havaların ısınmasıyla birlikte. Ee, ama e, Temmuz sonuna kadar, Ağustos başına kadar rüzgar çok kuvvetli alınmadığı periyotta yangınlara kısa sürede müdahale ve çok fazla büyümeden, e, geniş alanlara yayılmadan söndürme imkanı daha fazla. Ama rüzgarla birlikte e, bu daha zor bir hal alabiliyor. Buna ikinci bir faktör olarak da insan faktörünü eklemek mümkün ki belki yangınların çok büyük bir kısmında yine biz içimiz yanan, ağlayan insanlar olarak bu sorumluluğu kendimiz de üstlenmiyoruz. E, piknik yaptığımız alanların tümünde, e, mangal yaptığımız alanların tümünde bu sorunların sebebi esasında biziz. E, bu, bu bizim bir yaşam kültürümüz. Mangal yapmadan e, piknik yapılamayacağını düşünen bir kültürden geliyoruz. Yüksek yerlerde mangal yapıyoruz. E, bu yaktığımız mangalların yahut içtiğimiz sigaraların izmaritlerinin çok büyük bir felaketin hazırlayıcısı olabileceğini hiç tahmin etmiyoruz. Ya da bizim bizim mangalımızdan, bizim sigaramızdan olmuş olamaz diye düşünüyoruz ama öyle olabiliyor. Ya da içtiğimiz meşrubatın, içkinin şişesinin kırılıp güneşle birlikte bir yangının hazırlayıcısı olabileceğini hiç ihtimal dahilinde tutmuyoruz. Bunlar e, önümüzdeki gerçekler. Bir de tabii şöyle bir ihtimal var. E, böyle dönemlerde zaten yangının yaygınlaştığı ve e, kontrolün zor olduğu periyotta sabotaj ihtimalleri de daha fazla artıyor. Nasıl olsa bu e, piknik yapanlara, mangal yapanlara kalır diyerek sabote edilme ihtimali olan durumlarda var ki bunların bir bölümünü de zaman zaman gerek itfaiyemiz gerek orman teşkilatı tespit ediyor e, ve e, emniyet, e, jandarma birimlerine bildirimlerde de bulunuyor. Ama böyle bir risk dönemi olduğu ve bu dönemlerde çok daha fazla ağaçlık alanın tehlikede olduğu da çok açık. Ee, tabii ülkemizin mevzuatı gereği bu alanların yapılaşmaya açılması söz konusu değil ama e, her halükarda ülkemizin gerçeklerini biliyoruz ki temkinli olmak icap eder ve bu alanlara gözümüz gibi bakıp e, Yeniden orman varlığına katılması için yoğun bir çaba sarf etmek icap eder ki e, İzmir'de çok büyük bir hassasiyet oluştu bu konuda. Biz de bunu e, sıkı bir biçimde takip ediyoruz. Bu anlamda e, orman amenajman planlarının yenilenmesi anlamında da bir dizi önerimiz var. Çünkü sadece e, endüstriyel orman ağaçlarının ormanlarda kızılçam gibi e, bulunmasının e, farklı handikaplar doğurduğunu da bu yangında gördük. E, bunun tespitlerini sizlerle de daha sonra belki paylaşmak mümkün olur. E, özellikle ormanın, Ege ormanlarının özellikle ağaçlarının bulunduğu menengiç gibi, e, dağ kirazı gibi böyle özellikle ağaçların bulunduğu ya da zeytin ağaçlarının yoğunlaştığı, delice zeytin ağaçlarının yoğunlaştığı ormanlık kesimde yangının gelip durduğunu görüyoruz. Orman eğer altında bir ekosistem olarak yaşam da devam ediyor ise, yani ormana keçi de giriyor, hayvan da otluyor ve altındaki otu yiyor ise onun bulunduğu bölgeye yangında sıçramıyor. Ama bu sadece bir kızılçam ağacı ise ve altına bir başka hayvan girmiyor, altında otlayamıyor ve altında ot yoğun bir biçimde yoğunlaşıyor ise e, o, o ot varlığı, o bitki varlığı yangının kontrol edilemez bir biçimde sıçramasında önemli bir etmen olabiliyor. Bunu uzmanların daha detaylı değerlendirmesi lazım. Orman ağaçlandırmasının da belki e, sadece orman içinde açılacak yollarla kesileceği, yangınların öyle kesileceği bir biçimde değil, ağaçlandırmanın biçimini de amenajman planının da böyle ele alınacağı bir biçimde tekrar değerlendirilmesinin özellikle ormanların sürdürülebilirliği e, ve ekosistemin sürdürülebilirliği anlamında e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü orman sadece ağaç değil. Orman dediğimiz şey o ekosistemin bütünü, yaşayan canlılarıyla bir bütünü. Onun sürdürülebilirliğini sağlamak da hepimizin görevi. Biz bir yandan yanan ormanlarımızın orman varlığına, ekosisteme katılabilmesi için yürütülecek çalışmalarda destek olacağız ama diğer taraftan da Kasım ayı içerisinde İzmir'de Büyükşehir Belediye'mize ait ağaçlandırma alanlarında ki bir yoğun hazırlık sürdürüyoruz. Çok kapsamlı bir kampanya başlatacağız. Bunu Sayın Başkanımız duyuracak uygun bir zamanlamayla ve detaylarını açıklayacağız. Bütün İzmirlileri bu ağaçlandırma alanlarında kendi tespit ettiği biçimiyle ağaç dikmeye davet edeceğiz ve herkes kendi ağacını kendisi diksin istiyoruz. Herkes çocuğunun bir dikili fidanı olsun, o fidanla birlikte büyüsün, büyütsün istiyoruz ve e, bunun başlangıç adımında Büyükşehir Belediyesi ailesi olarak yirmi sekiz bin çalışanımızın yirmi sekiz bininin her birinin tek tek ağaç diktiği biçimiyle kendimiz başlatacağız. Ee, Bunun da bu vesileyle e, kamuoyu tarafından bilinmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Orman ve yangına ilişkin hassasiyet son dönemde yükseldiği için bunu ayrıca vurgulamak istedim. E, seminerin çok daha detaylı konuları var. E, programından, kapıdaki e, özellikli standlardan e, görebildiğim kadarıyla esasında biz ikinci yıldır e, yükselen bir trendde çok kıymetli bir iş yapıyoruz. E, ve bu farkındalığı arttırmak, e, bu önlem süreçlerini, yangın olmadan olabilecekleri hem e, proje süreçlerinde, hem ruhsat süreçlerinde, hem yapı malzemesi ve e, bunların seçilmesi süreçlerinde, hem de inşaat ve sonra denetleme süreçlerinde her birisiyle ayrı ayrı ele almak zorundayız. Öteki türlü sonra olanlardan hayıflanmaya hakkımız yok. Bunun teknik sorumluluğu da hepimizin omuzunda. Ee, ben bu mühendis, mimar ve şehir plancıların dayanışma gününde bizleri bir araya getiren, bu kıymetli güne emek veren meslek odalarımızın değerli yöneticilerine, itfaiye teşkilatımıza, belediyemizin kıymetli yöneticilerine hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Seminerin başarılı geçmesini e, canı gönülden diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.